Remzi Bey, Garment Tech İstanbul, İstanbul Fuar Merkezi'nde kapılarını açtı. Sizler de fuara katılım sağladınız. Öncelikle konuşmanızda otomasyonun bu sektördeki etkisinden ve öneminden bahsettiniz. Neler söyleyeceksiniz öncelikle bu fuarla ilgili ve sektörle ilgili?
Fuarın makinelerin otomasyona geçmesi, konfeksiyon tekstil sanayinin Türkiye'de devam etmesinin temel nedenlerinden birisi olacak inşallah. Çünkü ekonomik şartlar değiştikçe, işçilik pahalandıkça üretimler pahalıya mal oluyor. Dolayısıyla pahalıya mal ettiğiniz ürünleri Avrupa pazarında veya dünya pazarında rekabet etme gücünü kaybediyorsunuz. Ama otomatikleşirse, otomatik makineler, otomasyon daha çok ile kullanılırsa üretimi ucuza mal edeceksiniz, rekabet etme gücünüz daha fazla olacak. O, o bakımdan Türkiye'nin makineleşmesindeki otomasyonu konfeksiyoncular için hem de ülke için çok önemli. Ben böyle bir fuarın Türkiye'de yapılmasına çok teşekkür etmek istiyorum. Türkiye için iyi bir şey oldu.